Bugün Adacraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım canlar. Şimdi dün gelmedi, neden gelmedi onu hemen söyleyeceğim. Zaten birkaç gündür bir sıkıntı var. Canlar, şöyle bir adaya bakın bakayım, bir değişiklik var mı bak. Bu bir. Adadaki çimenlerin rengine dikkat edin. Eskisi kadar canlı değil. Burada bir eksik var. Maymunumuz yok. Kapuçin maymunumuz. Peki niye? Harita bozuldu. <laughs> Ben de bunu düzelteceğim diye bayağı uğraştım. Baktım düzeltemiyorum. Haritayı taşımak zorunda kaldım. Sandıklardaki çoğu şeyler yerli yerinde. Ama sırt çantalarımız boşaltılmış durumda ve haritaya yeni adalar geldi. Yani bunlar denenir. Hatta şuraya gideceğiz. Yani yapacak bir şey yok. Nasip de yokmuş ama seriyi bitirmedik yani. Aynı şekilde devam ediyoruz. Şimdi ne yapacağız? Canlar önce bir sizden izninizle yazamıyorum. Bir bot yapacağım ama bu botu böyle bir botla yapacağım. Ya o kadar artık yerleşeceğiz yani, lazım. Şimdi ne yapacağız? Önce bize ip lazım. Var. Abi bayağı bir odun lazım. O da var. Eksiğimiz yok. Bak başarımlar bile yeni geliyor. Ondan sonra iki tane sandık lazım. Bir tane kayış lazım. O kayışı nasıl bulabilir hiç fikrim yok. Slime. Aa bir dakika, slime toplamıştık biz öbür dünyadan. <gasps> Oğlum oradaki slime'lar şeye gitti. Çantanın içindeydi ya. Çanta gidince onlar da gitti desene. Bu portal hala çalışıyor mu? Çalışıyor. Peki beni nereye ışınladı? Burası da değişmiş. Şaşırmadım. Ya bizim için önemli olan zaten sümük bulmak şu an. İsimlerini hatırlayamıyorum ya. O sümükler neredeydi? Yalnız burası da daha açıkmış ya. O ne oğlum? He tamam, geçen seferki golem. Aşağıda farklı bir şeyler var. Ne oluyor? Bunlarla biz karşılaşmadık. Oğlum bunlar ne? Agresif değiller. Dweller diye geçiyorlar. Ticaret yapılmıyor. Demek ki saldıracağım. Aa domuz bunlar. Sen nesin? Mok. Garip. Bu neymiş? Deep Truck Pebble. Ha tamam bu. Kafasına vururum. Oo güzel vuruyorsun. Sen de gel. İyi, ayaküstü buraya geri dönmüş ve eksikleri görmüş oluyoruz. Raw Dweller Meat. Başkan bize sümük lazım, sümük. Bana sümsük ver, sümsük. O sümüklerin adı neydi acaba oyundaki ya? Kolay gelsin. Sen ticaret yapılan adamsın değil mi? Evet. Oo. Regalium kristal veriyor karşılığında. Ucuz. Aa orada savaş var. Gvip olabilir mi? Gvip? Olamaz. Hop aşağı düştü enayi. Allah Allah. O sümüğü bulmak bu kadar zor muydu ya? <laughs> Aha buldum. Vallahi bulduk. Adı Snitching'miş. Tamam. Bir tane yetiyor da. Bunları kırabiliyor muyum? Yok gelmiyor. Aa bunlar ne güzel şeylermiş. Aa alamıyorum. Şurada Norgoil denen bir yaratık var, bir dakika. Altımda. Şu an yaptığım çok büyük hata, siz yapmayın. Hop düştüm. Ha sizsiniz. Sesle beni algılayanlar. Uzak dur. Deep soil. Garip. Allah! Oo güzelmiş burası. Neyse çok öleceğiz. Oğlum öldür bari ya. Evet geri geldik. Hemen şundan bir tane ip yap. Aa basit bu. Hemen şöyle. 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 Şaka yapıyorsun. Bir dakika. Oğlum bu nasıl elde ediliyor? Ha Wigglewood Plank.
Desene ya. Dur 2 dakikaya topluyorum ben hemen. Herhalde bunlardır diye düşünüyorum. <laughs> Haha, nokta atışı. Bu arada burada bir slime daha gördüm. Benim double jump'ım nereye gitti? Ha, gel. Lazımsın. Öl. O ne lan? Bu ne oğlum? Çok çirkin. Vallahi çok çirkin. Zehirli yok musun? Allah seni ne et. Aa, bacağı düşmüş. Değişik. Evet. Bundan da topladığıma göre. Hop. Yapabildiğim kadar yapayım. Kullanacağız. Ne eksik? Bir tek şu eksik. Sail. Bu herhangi bir odun. İki, aynen. İyi ki de fazladan toplamışım. Ben log istiyor. Tamam. Yün eksik. Yün basit ya. Yeter ki sen yün iste ver. Hop. Bir tane bundan. Bir tane de bundan. Gereksiz eşyalarımızı 2 dakika ben şöyle atacağım. Çok uğraşmamak adına. Bu tamam, bu tamam. Yemeğim tamam. Kalkanım tamam. Herhangi bir durumda bu tamam. Okum yok. Bana ok ver oyun. Köylüler hala ticaret yapamadık çünkü madenimiz yok. Madenin içinde şimdi maceraya çıkmam lazım. İyi bunlar falan. O nasıl yok? Ana! Kurumuş mu bu? Mekanik ayvayı yedik. Mekanik değilse daha da kötü. Yenisini yapmam yani bunun. Değişik. Neyse. Nereden gidiyoruz şimdi? Şuradan gidiyoruz. Bakalım. Adadan ayrıldığımız zaman bizi ne gibi sürprizler bekliyor olacak. Harbi rengi değişmiş adanın ya. Hadi bakalım. Umarım adayı yani haritayı kurtardığıma değmiştir. Tabi siz de umarım seversiniz çünkü o kadar uğraştık ya. Yalnız şu an bir şey dikkatimi çekti. Çok fazla zindan var haritada. Oo. Evet burada bir şeyler ya. Oo, karşıda kule var. Oğlum bunlar yoktu bizim save'deyken. Oo, bu güzel oldu. Karga geçiyor. O ne oğlum? Aa, balık. O ne oğlum, balık geldi. O nasıl? O ne hayvanı? Bizon var adada. Oo, bir dakika, bu ada şeylerin. Bunu burada bırakıyorum. Antik şehir mi o? Yok değilmiş, tamam. Abi böyle bir karşılama komitesi beklemiyordum. Çekil. Gelin bakayım. Oğlum ada tamamen şeylerin. Baskıncıların adası. Tamam, vücuduma ok varken daha fazla vuruyordum. Gel bakayım şimdi. <laughs> Bu özellik benim işime yaradı. Gel gel. Öl. Öl. İyi baltalılar. Allah. Arkadan mı sıkıyorsun sen? Ne diye arkadan? Oğlum bunların canı fazla mı? Bakayım. Allah Allah. Ada biz. Oğlum bayağı burası şeylerin ya. Kafana vururum. Baltalı mı o? Ya baltalı değilse problem. Oğlum adada garip garip şeyler oluyor şu an. Kafamın önünden geçti. Yavaş vur. Oğlum bunların canı çok fazla. Onu yeni fark ettim. Buna normal canda değil. Umarım bizonlar durduk yere saldırmıyordur. Bizon Bey kolay gelsin. Vuracağım ya bir dakika. Oğlum, kafa atma. Kafa atma. Ne veriyorsun merak ettim. Ya bizon spawn oluyorsa daha bulurum ben bunlardan. Oğlum adamların çok canınız var be. Zombi köylü hapsetmişler. Vallahi seni kurtarmamın hiçbir anlamı yok. O yüzden gidiyorum ya. Bakayım buradan biri geliyor. Gel bakayım. Hop. Aşağıda gene bizon var. Abi sen nereden gördün beni de geldin ya? Bak bunların canı normal. Aşağıdakilerin daha fazlaydı. Oo güzel. Ya, işime yarayacak bir şey var. Slime var. Oğlum bura nereye? Yalnız adadan adaya gezmek güzel oldu ha. Lanetli mi? Curses. Şunu alayım bu arada, güzel bu. Kömürleri de alayım. Kömürüm azdı. Abi bura nereye? Adanın içinde bir ada yapmışlar. Dur. Arı mı?
Arı değil mi? Aa! Seni yakalayabiliyor muyum? Bakayım. Firefly. Aa yok, hiçbir işe yaramıyor. Ben de bir işe yarıyor zannettim ya. Bir an sevindim. O ne? Abi selamun aleyküm. Siz nesiniz öyle? Bir garip bak. Oha lan, knockback yemiyor. Fire iksiri var. Tamam. Çok öyle dibine girmeyeceğiz. Onu öğrenmiş oldum. Buranın tepesi de var. Aa bayağı gidiyor oğlum bu. Dur gideriz şimdi. Şurada kapı var. Oo bak bak sen ortama. Pasta yerim. Pasta yerim şimdi hocam. Asla hayır demem. Yalnız ortamı güzel yapmışsınız ha. Sevdim. Lanet manet diyordu işte, öyle lanetli gibi de hissettirmedi maşallah. Adamlar düzenek kurmuş. Hop selamünaleyküm, buraya ben geldim. Oğlum burası madenmiş eskiden galiba. Burası eskiden madenmiş de burası bu kadar değildir değil mi? Buranın üst katı var. Oraya nasıl çıkacağım? Duvarlardan mı tırmanmamı istiyorsun? Ya bunun bir çıkışı var ya, dur. Oradan biz az önce... Dur bakayım, belki oradandır. Şunları bir kırabilir miyim? Teşekkür ederim. Odunmuş oğlum bu. Ana. Heh burada. Hop. Merhabalar. Oo. Sizin ne güzel eviniz varmış şöyle. Ver bakayım şunlardan biraz bana. Bakayım. Yatak matak da var ha adamlar. Baya. Merhabalar. Ben kaçtım. Ha iskelet misin sen? Gel gel. Oh kafana kafana. Ben seni nedense wither iskelet diye düşündüm. Oğlum burası çok gerici bir ortam yalnız ha. Ver şunları. Buradan dışarı çıkıyorum. Tamam, hiç çıkmayacağız. İskelet sesi gelmeye devam ediyor. Üst katı var buranın. Buradan çıkılıyor aynen. Bakayım. Ver altın elma. Yerim. Bu da sorum. Oo. Varil. Varil. Ekmek alırım. Fazla çeşit yemek saklamayı sevmiyorum. Çok kafamı karıştırıyor. Merhaba. Aynen. Gel bakayım vur bana. Oranın karşısı da var. Üst katı da çıkılıyor. Şunu kır. Şunu kır. Tamam. Gel. Oğlum yarım kalbin kaldı. Ne zorluyorsun ya? Sandık. Şu kapıyı kapat. Oo güzel obsidyen falan var. Burada ne var? Ha değişik. Merhabalar ben geldim. Zombi sesi duyuyorum ama üst katta mı var? Oğlum hiçbir şey değil. Aha. Oo ver. Ver abi ver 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 ver. Yemek. Yemek, sınırsız yemek. Köşeyi döndüm. Köşeyi döndüm. Ne var burada? Merhabalar. Hamam varmış. Oo ver. Saman balyası da çökerim. Yemekle uğraşmak istemiyorum çünkü. Kömür. Kömür bloğu alırım. Zengin hissettiriyor. Buraya girdim, kapı açık kalsın. Burada ne var? Hiçbir şey. Burada ne var? Hiçbir şey. Bura... Siz nasıl bir yerde yaşıyorsunuz? Çok kulu... Anam. Çok sıkıntı. Ben bir çıkayım da öyle gelin. Aynen. Ben bir çıkayım, kademe kademe gelin. Oğlum bak. Sıranı bekle ama. Sıranı beklemeden geliyorsun. Aynen. Ben öleceğim. Gel gel. Aynen. Kır şunu. Nice. Güzel. Burada ne varmış? Dandik. Aa, ekmek ver. Bence yeterince saman balyası aldım. Çok da almama gerek yok artık. Buranın abi şurada bir şey var bence ya. Burası bu kadar basit olamaz abi. Bakayım. Hiçbir şey yok abi, harbi mi? Hop düştüm. Neyse o zaman buradan gitme vakti geldi diye düşünüyorum ben. Bir duvar açarım. Ve gündüz olmuş. Ne kadardır burada duruyoruz. Allah ölüyordum az daha. Ne kadardır duruyorsak burada. Adanın diğer kısımlarına da bakabilirim. Benim şeyim nerede? Elitrama. Aa ortası mangrove ormanıymış. Yeni fark ettim. Bak sen, güzele benziyor. Bura bu kadar. Aa fok balıkları var. Bu adada bayağı bir hayvan var. Onların alabileceğimiz inek de var.
Rakun var, rakun. Çok güzel. Bu ada bayağı bir yaşam var canlar. Bu adaya geliriz, buradaki hayvanları falan toplarız. Görüşürüz, ben gidiyorum. Bayağı bir şey topladım sizin adadan galiba. Evet, biraz güzel şeyler toplamışız. Ben buradan gemime binip gideceğim izninizle. Bizonlar iyi günler efendim. Hemen şu aşağı atla, hop. Hadi bakalım. Geri vites yok mu bunun? Geri vites yokmuş. Şimdi adaya mı dönelim yoksa biraz daha mı keşfedelim? Şurada da bir yer varmış. Burası niye açık? Oradan açık olmaması lazım. Save'den taşınınca böyle oluyor demek. Şu sağda kafasında kral tacı olan bir boğulmuş var. Ona bakarım. He şey ya bu, tamam ya. İskelet bulmuştuk ya biz, onun şeyiymiş. Ama bayağı derinde ya. Burada bakayım. Bir de o ne lan? Bu ne oğlum? Dur bakacağım. Sen ne? Elinde ne var senin? Kılıç. Ya gözünü seveyim, ben de bir şey var zannettim. Ver şunu. Şu sağa bir bakarım canlar. O ne oğlum? Şu sağdaki bizim ada değil mi? Bir dakika dur bakayım. Yo o değilmiş, tamam. Oğlum bu tapınak mı? Bu Minecraft tapınağı değil ama ben söyleyeyim size. Buna bulaşmayalım. Şimdi bizi yavaşlatırlar falan, uğraşamam onunla kaç saat. Oğlum tapınak varmış. Güzel güzel, tapınak işini de öğrenmiş olduk. Tapınak var oyun. Oğlum bak şöyle yapma. Tamam, işimizi öğrendik. Yapacağımız şeyi biliyoruz. Bize gereken sınırsız su gibi bir şey. Oo, balina var. Aman hocam, balinadan uzak durayım ben. Merhabalar balina bey. İyi günler. Şurada bir tane gemi var. Ha, aman boşver ya. Oğlum ne gidiliyormuş be. Bayağı da uzaktaymış gittiğimiz yer. Şu sağda bir kaplumbağa gördüm. O yüzden gidiyorum bu arada. Bakayım. Aa, adalar artık çok büyük. Bir bakıma kara gibi. Hatta karada da olabilir yani. Karaya da ulaşmış olabiliriz artık. Yani karaya ulaşmak bana zarar yok bu arada. Ben şikayetçi değilim. Zindan buluyoruz. Adamıza geri dönüyoruz. Neticede adamızda hayatta kalmaya çalışıyoruz. Burada bir durabilirim bence. Evet. Şunu da bir kırabilirsem. Bu nasıl kırılıyor? Ay yanıyor. Bir dakika, bu yok mu oluyor? Abi gemi battı. Hop. Aa, tamam alabiliyormuşum. Bayağı canı varmış ya. Öyle kolay kolay da kırmayacağız bunu, o belli oldu. Hamam böceği mi gördüm ben? Bir dakika abi, hamam böceği gördüm. O zaman şeker bulmam lazım benim. Hop hadi bakalım. Minnow. Garip garip balıklar var. Ayı var solda. Abi bunları benim adaya getirmenin bir yolunu bulmam lazım. Aa evet. Mob Farm modunun şeyleri vardı. Kayışları vardı. Eğer öyle bir mod varsa onunla getirebilirim direkt buraya benim adama. Harbi bu serideki biraz da amacımız şey olsun mu? Hayvanları toplamak. Çünkü çok fazla hayvan var ve hepsinin bir özelliği var. Mesela flütçünü ben araştırmadım, dürüst olayım. Ben şimdi araştırmadım. Hatta dur, içim merak ettim, araştıracağım, geliyorum hemen. Araştırdım geldim. <laughs> Canlar bizim o flütçü var ya. O flütçü düşmanlara saldırıyormuş. Kemik tozuyla da besleniyormuş. Yani bir bakıma savunma yaratığıymış. O ne oğlum? Selam versem. Sen nesin? Sponge squid. Aa! Bir vurayım bakayım. Ulan ben de bir şey veriyor zannettim he. Bu Alex Mob'u mu? Aquatic. Bu o zaman buna işe yaramıyordur. Alex Mob'unki yarıyor. Genellikle bunlarınki yaramıyor. Abi şu solda cadı var. Zindan olma ihtimali yüksek gibi geliyor. Bakayım. Oo canlar. Buzul zindanına geldik. Ve fok balıkları var. Abi yandık. Hatta şuradan direkt mağarayı da görebiliyoruz zindan var mı diye. Bakın var. Zindanlar var. Bir şey diyeyim mi? Adada yaşayıp Böyle dünyalarda gezmek daha iyi oldu gibi. Oo, baskıncılar var ileride. Siz nasıl bir oğlum, fok balığı uyanır insan. Uyan lan. Pişt, uyan oğlum. Heh. Uyumayın oğlum, nesliniz tükeniyor. Ayda. Hoş olmadı bu. Nereye geldim ben? Aha. Abi bir şey diyeceğim. Onlar bizi sağlam saplar bu arada. Tutturabilir miyim buradan? Evet. 3 vuruşu öldürüyorum bu arada. Abi ben böyle adamım ya. Ben nişancı adamım. Ver bana keskin nişan tüfeğini, gerisini sende kalsın. Budur ya. Tamam, öldü herhalde. Tamam. Hop hemen hadi uçalım. Sen bir korsansın. Yok ben korsan değilim şimdi, dürüst olalım. O ver elmas. Bu da soru mu? Oo. Ya bu zırhımdan iyi hiç olmazsa şu anlık. Burada bir tane garibim kalmıştı. Onu da çok da umuruna değil. Aynen bir tane kalmış. Garibim ya. Gel. Gel oğlum gel. Can yenileme iksiri mi atıyorsunuz siz? Sizin kafanız mı güzel oğlum? Sen düşmana niye can yenileme iksiri atıyorsun? Barut. Olur, eninde sonunda bir şekilde ihtiyacım oluyor. Oğlum bu arada burada bir zindan var. O zindanı biliyorsunuz aslında. Çok eskiden Korsan Craft serisinde bu zindana denk gelmiştik. Bilenler varsa bilir, bilmeyen varsa burada çok acayip bir zindan var. Ki nedense şuradaymış gibi gelmeye başladı zindan. Oo evet. Evet işte bunların olduğu mekan burası. Burada bir tane şey var. Geçit olması lazım. O geçitten girersek zindana ulaşıyoruz. Ama henüz o geçide gidecek bende malzeme yok. Üzerimde hala demir zırh var abi. Ve orada ha, çok zorlamaz bunlar ya. Bakayım. Bir tane salak aşağı atlaması iyiydi. Evoker mı o? Ya bugün korsanlarla mücadele ediyoruz full ha. Hop tepeye çıktım. Gel. Olmaz. Yaklaştırmam. Peşi peşin söyleyeyim. Tamam. Ben backpack almadım mı? Kafama tüküreyim. Bir dakika ya. Oğlum ben bunu ne yapacağım? At şunu. At şunu. Balık niye var oğlum bu kadar envanterimde? Şurada biri. Ananı. Öyle gelinir mi? Aklım gitti eşek. Korktum. Vallahi çok korktum. Vallahi çok korktum. Gel gel. Vallahi solda da baltalı bir enayi var bak. Biri borazan mı çaldı? Aşağıda bu arada köylü var. Abi burada birileri olması lazım. Oğlum burası çok güzel yermiş. Hop. 2 dakika yukarı hızlıca bakalım. Tamam. Abi aşağı düşmüşler. Tamam. Burası bize ait şu an. Rahat rahat keşfedebiliriz. Ver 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 ver. Zümrüt ver. Oo oğlum bunlar çok değerli şeyler var burada. Basit olanları atacağım ya. Bizon buluruz bu arada. Bakayım kullanım alanı. Bizon blok mu? What the fuck? Neyse. Ver şunu. Tamam. Ver abi. Bundan değişik. Oo güzel ver. Zümrütünü alırım. Ver ver ver. Abi hep bundan çıkıyor ya. Protection 3. Oo bu bayağı iyiymiş. Abi umurumda değil. Bütün adanızı araştırırım. Sömürür öyle giderim bak. Oğlum adam balık yakalamış da. Bu ne lan? Oh! Kaptan Cornelia düşündüğüm şey mi? Dur. Spear. Ne modu bu? Et Aqua. Aqua Mireille. Abi Kaptan Cornelia Echo Shard. Abi bu. Ya bundan nefret ediyorum. Kardeşimle beraber zor kestim ben bunu. Ver bunu alırım. Yapacak bir şey yok. Blok kırıyor muydu hatırlamıyorum ama onu bir yere hapsederim. Adamda keseceğim ya, o kesin. Hadi bakalım. Buralar kaldı. Vallahi canlar bak ben buraya sizi kurtarmaya gelmedim. Oh.
Oğlum ne zengin. Burada bir şey var. Dedim. Çok masumdu çünkü. Tamam. Ver. Abi. Hepsini sömürmeden gitmiyorum burayı. Böyle bir yer bir daha bulamam yani ben. Oh. Ver. Budur. Budur. Ver. Oo, burası çok güzel. Ver. Ver. Oo, süper. Aa, Dagger of Greed. Bunun yapımı yok. Kemiği atarım. Kemik dolu bende ya. Ver. Sırt çantası neden almadım anlamadım ama. Lan bura bu kadar mıydı? Şura kaldı. Bu abi burada değerli bir şey kesin var. Dedim. Ver. Ver abi. Ganimet budur. Elmas bol çıksın. Elmas bol çıksın. Zırhım çok kötü. Zırhım çok kötü. Kılıç güzel de enchantı berbat. Bura bu kadar mı? Sizler bakayım. Sizler de ya, neyse kurtarmasın, uğraşamam. Hadi bakalım. Bir şey diyeceğim. Golden Mod diye haritada sarı bir şey var, gördünüz mü? İlk defa görüyorum onları. Niye sarılar? Siz nesiniz? Aha. Lan altın düşürüyor. Oğlum adam altın düşürdü. Evet. Burası ne kadar... Oğlum burası ne büyük yermiş. Şurada garip bir şey var. Oraya bakalım bir de. <laughs> Savaşıya bak bak bak. Bak enayi bak bak bak. <laughs> Isır ısır ısır. Tamam tamam tamam. Hadi bakayım görüşürüz. Oğlum orada acayip şeyler var. Bugün korsan avlıyoruz canlar. İleride buranın yerini bildiğimiz için rahat. Bakayım neresi orası? Bura değil ama. Şura. Burada böyle bir yer de varmış. Ama benim... Aha. Bura farklı yalnız. Ne bu? Oğlum bu ne? Ne oluyor oğlum? Burası tapınak mı? Oğlum tapınak bu. Sualtı tapınağı. Ne? Abi sualtı tapınağıymış burası. 40 yıl düşünsem aklıma gelmez. Şuradan nefret ediyorum. İyi sualtı tapınağı ama bir şey diyeceğim. Ben bunu nasıl öldüreceğim? O böyle değil, öyle değil, öyle değil. Tamam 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 tamam. Aşağı atlamadığın sürece bence ben çok rahat yukarı geri çıkabilirim gibi geliyor. Baltan mı var senin? Aferin oğluma. Yürü git lan sen de. Oğlum ben okla... Bekle lan. Oğlum ben babamın hayrına mı ok aldım buraya? Atma şunu, atma atma. Aferin aferin. Aynen öyle at. Al. Oğlum ya iki tane enayi geldik birbirimize ok sıkıyoruz ya. Hayır bir amacı da yok yani. Ölecekler. İkileri de ikisi de al. Kimin daha iyi oku varmış? Benim. Al. Al. Arkadaşını öldür salak. Al. Al bunu. Al bunu. Oğlum biz CS piklemiş adamız. Neredesin? Kafama baltalı atlamadığı sürece bence bir zorluk yaşamam ben burada. Ya hayır yani içeri kırıp da giremiyorum. Madenci yorgunluğum var. Yarım saate şurayı kırdım zaten. Kömür bloğu kullanayım. Ne yapayım artık? Merhabalar. Ben geldim. Kesin şu tepede Evoker var ha. Aa yokmuş. Olur. Abi bak herkes tadına bakacak benim. Gel buraya. Aynen gel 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 gel. Gel oğlum. Aferin aferin aferin. Bugün korsan avlıyoruz. Nerede o? Ananı. Aman diyeyim. Çok vuruyorsun. Aa şurada. Görürüm. Vururum valla. Oğlum aşağı ineceğim kafama vuracak bak. Dur şunun yerini değiştir. Demedim mi? Demedim mi? Merhabalar. Gel gel sen gel sen gel. Bak kenardan geliyor. Ama bak bunun yaptığı haysiyetsizliktir bak. Ulan üstümde demir zırh var. Bir tanesi de protection var. Nasıl öyle vurabiliyorsun ya? Böyle vururum. Al. O bana koymaz şu. O oklu bana koymaz, ver. Çekil. Kaldı mı? İki tane kaldı. O da büyük ihtimal şurada ya da alt katta. Ananı. Ya ama dedim ya. Yani ben malımı tanırım. Öl. O kaç tane var içeride? Tamam. Tamam. Bitti mi? Oh.
Tertemiz alan yaptık valla. Güzel güzel araştırabilirim burayı artık. Kitaplıklar alabiliriz aslında ya. Ben öldüm. Niye çanta almadan geri geldim? Allah'ım. Bu bir işe yarıyor mu ya? Yaramıyor abi, ver. Ekliyorlar Minecraft'ta hiçbir işe yaramayan şeyleri. Sonra YouTuber'lar suçlu oluyor. Siz buna bu işe yarar dedi. Ne yapayım ben? Mojang beceriksizse ben ne yapayım ya? Ver. Oo ver. Demir ver demir. Ver. Oo bu değerli. Değerli hocam. Bu değerliydi şimdi. Slime ball almasam da olur. Evde dolu öbür tarafta dolu zaten. Bunda da full ekmek depolamış. Oğlum insan bir şey de başka bir şey depolar ya. Aa bura benim ilk geldiğim yer. Çanı da çalayım da ayaküstü. Geldiğim belli olsun. Evet baya. Aa! Smite 4. Altın olmasan çok güzeldin de. Altın olunca bütün değerini kaybettin ya. Kırabilir misin? Teşekkür ederim. Oğlum burada tapınak mı var ya? Az önce burada tapınak var gördük çünkü. Aynen abi. Lan o ne? Bu Minecraft'ın mekaniği değil. Ya bu Minecraft'ın mekaniği değil. Beni yemeyin. Buzlu biyomda suya girince üşüme efekti yemek. Oğlum bu da ne labirentmiş arkadaş. Git git bitmiyor. Şurada araştırabileceğimiz son bir gemi var. Yani sonra labirentin zaten nereden girişi oldu haritadan görürüz. Ondan bir sıkıntı yok da. Hatta bulduk. Aa, burası olması lazım. Değilmiş. Yukarı çık. Tamam. Bura değil. Bura değil. Kafanızdan giriş yeri uydurmayın. Merhabalar. Hop şöyle uçalım. Aynen ya. Oo bura daha büyük. Hop. Şimdi bak burada bana tek sıkıntı çıkacak oklu olur. Diğerleri çok sıkıntı yarat... <laughs> Alayınız gelin. Beni aşağı düşürme. Tek senden korkuyorum çünkü. Tamam. Düşürme düşürme beni. Öl. Tamam. Hepsi şimdi bu enayi gibi aşağıdan patır patır dökülecek. Bak kafalarına TNT atasım var biliyor musun? Ha. Oku mu bitti? Ayva yedik. Bu ne? Korsan çantası. Birine şunu giysenize güzele benziyor. Neymiş bu? Kesinlikle zümrüt düşürür. Denenir de abi ben nereden? Dur şunu atlayayım. Buraya çıkamazsınız diye düşünüyorum. Aynen. Öldürmeme gerek yok. Vurdukça zümrüt çıkıyor. <laughs> Gel gel. Aynen aynen. Hop hop. Bana zümrüt düşürdü bak gene. Hop. Bu zümrüt bir işe yarıyor mu? Yarıyor ya. Allah'tan yarıyor. Dedim dedim. Burada var dedim ama. Biliyorum ben. Ama ölmüyordu arkadaş. Ne canın varmış senin be? Ha? Tamam. Oğlum bayağı zümrüt elde ettik bunlarla. Vurur. Aferin. Koçum benim ne kadar zeki bir adamsın sen. Oğlum bundan... Aa bundan düşüyor bu. Bunun içinde vardı hatırlıyoruz. Gel gel. Tamam gelme. Orada salak gibi kaldı o. Aynen. Pek geri sekmiyorlar ama. Yani sağlam zümrüt verdi be. Bu kılıç çok güzelmiş. Zaten bunun amacı zümrüt düşürtmektir. Başka bir amacı yoktur da bunun. Tamam burayı full keşfettik. O zaman hemen sandıkları çöküp artık evimize geri dönelim. Bugünlük bu kadar macera yeter. Zümrüt almayacağım ya. Bana alın demeyin. Multishot Power. Power 4 çok güzel. Efficiency 4 bu da güzel ya. Sırt çantası almayan kafama tüküreyim. Bari şunu şöyle yapayım da. Bir tane kömür at bunu al. Ekonomik düşün. Al şunları. Fortune 2.
Bir dakika, bu önemli hocam. Şunu da şunu yeni değiştirdim. Hop. Neymiş bu? Protection 3. Var artık, Protection 3 var ya. Çok klasik oldu. İlgimi çekmiyor. Enchantment Table'da kasıyoruz hep. Heh, benim işte bölgem bura. Ver abi. Bayağı demir de çıkıyor ama kullanım alanı ne senin? Abi ben senden bir şey diyeyim, 50 tane daha bulurum. Aa, 50 tane daha bulurum ben senden. Yaratığını hangi yaratıktan çıktığını gördüm ben şimdi onu, tamam. Anglerfish'ten çıkıyor, o da çok basit. Zümrüt envanter dolarsa almayacağım bu arada. Çok da umurumda değil şu an zümrütün miktarı. Çok fazla var çünkü. Şunu at ama alayım neyse adam. Seni mi kıracağım? Almadı diyorlar. Şu balığı da atabilirim. Bunun bir özelliği var mı ya? Oo, bunu yapmakla uğraşacak adam daha memlekette doğmadı, ben söyleyeyim. Bir tane yemeğe ben o kadar emek harcamam. Ver, burası güzeldi. Bir yemeğe daha o kadar emek harcayacak adam daha doğmadı. O kadar da değil yani. Bunların bu da basitmiş. Ver şunu. Buraya baktık, oraya baktık. Burası çok güzel bir şey çıkarmıyordu genellikle. Aynen. Tamam. Artık burada karlı biyoma geçiyoruz. Labirentin son kısmı da şurası. Burada bir tane daha, oraya gitmeyeceğim canlar ya. O kadar da değil ya. Yani çok fazla bugün korsan gemisi hallettik. Burada gene az önceki sahte girişten var. Orada ne? O korsan gemisi değil. Polok ne oğlum? Polok diye bir yaratık var burada. Çok merak ettim, bakmam lazım. Suyun altında mısın? Ananı! Polok buymuş. Ananı avradım. Abi saygılar abi. Altıma yaptım galiba. Öyle bir korktum ki beklemiyordum onun çıkmasını. Yemiştir. Polok o değilse de yemiştir zaten Polok'u. Aha. Burası köy. Ay sok. Neyse. Bekle lan. Beni dolandıran siz misiniz? Gel bana. Bekle. Hadi görüşürüz. Hadi kolay gelsin. Uğraşın bakayım o boss'la canım benim. Elimi sürmem ben o boss'a. Canlanmadı. Nerede canlanıyormuş bu? Use the near ice maze. Yanında ya bastım. Hani spawn olmuyorsa olmasın. İleride uğraşırız zaten. Şunu bir öldüresim var ya, dur. Gel. Bakayım ne düşürdü. Hiçbir şey. Evet. Girişi buldum galiba. Eve dönecektik ama. Neyse, yapacak bir şey yok. Allah. O ne lan? Sen nesin oğlum? Höş. Burada bir şey var mı? Yok. O ne lan? Ya hayır, gene mi sen? Ya abi. Gel. Sen misin ruh? Hiçbir şey yapamazsın bana. Al bakayım şunu. Kafana gözüne vur. He, merhabalar. O ne oğlum? Bir şey bana bir alev mi vuruyor? Aa, sen nereden geldin? Abi, ne? Canlar ben bugünlük bu kadar yeter diyorum. Ben çok yoruldum. Bir dahaki bölüm gideriz oraya. Ben cidden yoruldum ya. Abi yani zırhım yeterli mi elmas yapmaya? Ya birkaç parça yapabiliyorum hiç olmazsa. Yapayım. Bu elmas kadar mı koruyordu? Neyse, çok da önemli değil ya. <laughs> Ben yoruldum. Çok yoruldum bugün. Yani bir dahaki bölüm o yaratığı öldürürüz. Üstüne bir de şeye gideriz. Yeni zırhlar yaparız. Bu elmas zırh değil, daha farklı zırhlar yaparız. Birkaç hayvan da adamımızı artık getirmeye başlarız. Ama bu arada evet. Şunlar kuruyormuş. Yapacak bir şey yok. O zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.